Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bugün sizlere A yüz bir'de satılan Piranha marka P C kamerayı tanıtacağız. Kutu açılımını yapacağız. bin seksen piksel Full H D çözünürlüğü olduğu, görüntü sağladığı, işte mikrofon olduğu ve benzeri bazı özellikleri var. Yine yüz seksen derece aşağı yukarı hareket edebilir şekilde olduğu burada bildiriliyor. Yine burada görüntü çözünürlüğü de bin seksen olarak bildirilmiş arkadaşlar. Bakalım kaliteli mi değil mi biraz sonra test edeceğiz. Önce kutumuzu açalım. Şunu söylemekte fayda var. E, fiyat olarak şu anda A yüz bir'de en ucuz diyebiliriz arkadaşlar. Evet, poşeti birazcık zor açtık. Yani galiba yüz seksen derece hareket ediyor dediği buradaki tutturduğumuz zaman hareket ediyor olabilir. Buradaki kablonun uzunluğu yeterli. Evet. Yani ben bunu bilgisayarın kamerası iyi olmadığı için aldım. İşte görüntülü toplantılarda ve benzeri görüntülü canlı yayınlarda kullanırız amacıyla aldım arkadaşlar. Bakalım kutunun içinde başka neler var. Evet. Bir tane de böyle bir garanti belgesi, çok küçük. Tak çalıştır özelliği ile çalışmakta. Evet, şurayı okuyabilirsiniz. Bilgisayarınıza takıp çalıştırabilirsiniz. Yani kurulum ve benzeri yokmuş arkadaşlar. Şimdi biz de bilgisayarımıza takalım. Evet. Burada bir kamerada ışık ve benzeri görünmüyor şimdilik.
Bilgisayarımızdan açıp görüntüyü de size göstereyim. Şimdi tak çalıştır özelliği ama şu anda kurulum yapılıyor arkadaşlar. Bilgisayar bu aygıtı tanıyor. Bakalım, bekleyelim birkaç dakika, sonrasında devam edelim. Şimdi bilgisayar kurulumu yaparken ben de üzerine nasıl takılıyor onu göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar. Acaba biz mi takamıyoruz? Evet. Böyle yani. Buraya üstüne bırakıyorsunuz. Başka sabitlemek için bir noktası yok. Evet arkadaşlar, kurulumu tamamlandı ve deneme yayını için size görüntüsünü göstermek istedim. Şu anda evet, bu görmüş olduğunuz bilgisayarın kendi kamerası. Evet. Şimdi şeye geçelim. Normal Piranha'ya geçelim. Evet. Görüntü kalitesi iki megapiksel olduğu için çok iyi diyemeyiz. Evet. Bilgisayarınızın eğer kendi kamerası varsa şöyle göstereyim. Daha net diyebiliriz. Yani bir de aynısını diğer kameraya göstereyim. Evet. Yani bana göre biraz bulanık. Açıkçası laptopun kendi kamerası daha güzel diyebiliriz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.